Hem Trabzon maçı hem de bu maçta ben buradayım işareti yaptın. Bunun özel bir sebebi var mı?
Ya aslında öyle şey yok. Bir anlamı yok da. Böyle belki bir şeylerin patlaması olabilir ya. Hani öyle bir maç anındaki. Çünkü iki birlik bir gol oldu, ikinci gol. Ondan sonra böyle bir rahatlama, artık iki bir öndeyiz falan, onun şey yani, yoksa ekstra bir şey yok yani. İşte kırmızı gördüğüm için daha da konuşmayayım ya. Gerek yok. Ben saha içinde kalayım. Saha içindeki sorulara devam edeyim. Yoksa sıkıntı olur. Ya tabii yani şöyle, e, ben hiçbir zaman sahaya birilerine bir şey kanıtlamak için çıkmıyorum. E, takım arkadaşlarımın, takımımın, hocamın neye ihtiyacı varsa onu sahada yansıtmak için çıkıyorum. E, mevki gerekmeksizin bana oraya geçti dediği zaman veya buraya geç dediği zaman oynuyorum. E, pozisyonlar kaçıyor. Dünyada tek pozisyon kaçıran futbolcu değilim. Benden daha fazla pozisyon kaçıran, daha kötü pozisyon kaçıran futbolcular da vardır illaki. Ama ben futbola öyle bakmıyorum. Pozisyon kaçıran oyuncu e, tabii ki kaçmaması gerekiyor. Ben kaçırdıktan sonra benden daha fazla kimse üzülemez. Eve gittiğim zaman bununla ilgili öz eleştiri veya kendime söylediğim e, kötü sözleri kimse bana söylemiyordur. Ama ben maç bittikten sonra onları geride bırakıyorum. Çünkü bırakmak zorundayım. E, bir sonraki maça onları taşımamam gerekiyor. Belli bir dönem tabii ki bitiricilik konusunda e, gol olmadı. Ama ben e, kendimde birazca e, normalde egoist bir insan değilim ama kendimle ilgili en beğendiğim noktayı söylersem bitiricilik konusunu söyleyebilirim. Çünkü bu konuda e, kendimi çok daha fazla geliştirebileceğime de inanıyorum. Ama e, bunun üzerine de gidiyorum. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun geldiğim seneden beri bitiricilik konusunda hiçbir zaman e, sıkıntı yaşamamıştım. Sadece beni üzen taraf e, iki hafta önce bitirici konusunda harikasın diye övgüler yağan medya tarafı iki hafta sonra bitiriciliği kötü Kerem'in demesi biraz e, beni üzüyor. Çünkü bazı şeylerin tutarlı olması gerekiyor. Tabii ki maçtan sonra kaçtık, gol kaçtıktan sonra tepkiler olabilir, taraftarın tepkisi olur. Bunlar gayet normal ama bunun böyle e, gerçekten bir sıkıntıymış gibi veya bir eksikmiş gibi yansıtılması bence doğru değil. Ya Hasan abiyle, Hasan Hoca'yla e, zaman zaman tesise geldiği zaman görüşüyoruz. Gerçekten o da kendi deneyimlerini bize aktarıyor. Gerçekten çok güzel bir insan. E, çok da büyük bir futbolcuydu. E, mevkimiz aynı. <laughs> Onu geçmiş olmak gerçekten güzel bir şey. Ama tabii ki e, istatistikler güzel. Konuşuldukça güzel. Ama sahaya çıktığın zaman benim işim tabii ki gol atmak, asist yapmak, takıma yardımcı olmak ama ben bunun genelinde takıma daha fazla nelerde yardımcı olabilirim diye e, sahaya çıkıyorum. Bugün iki gol attım. Geçen hafta da iki gol attım. Bundan sonraki maçlar belki gol atamayabilirim ama ben gol atamadığım maçlarda da çok daha etkili bir maçlar çıkardım. Sadece gol atıldığı zaman çok iyisin, çok iyi işler başarıyorsun denmesi e, doğru değil. Bu hepimiz için geçerli. Sadece kendim için demiyorum. Takım arkadaşlarım, bugün gol atamayan arkadaşlarım da çok güzel mücadele etti. Çok iyi oynadılar. Şimdi sadece bütün övgü benim değil, olmamalı. E, o yüzden İstatistikler sadece söylendiği zaman güzel. Ya benim ondan sonra ben aslında o röportajı yaptıktan sonra biraz pişman oldum. Neden pişman oldum? Söylemeliydim. Söylediğim için kendime tekrardan şey yapıyorum ama e, olayların çok farklı yere gittiğini gördüm. E, ben çok kaos ortamından hoşlanan bir insan değilim aslında. Ya beni onunla insan, ben şu konu hakkında aslında yakınlarıma söyledim. Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor. O konuda da aslında biraz e, şikayetçiyim. Çünkü o olayları yaşadım, buralara geldim. Tamam, senin mentalin çok kuvvetli. Sen şunları hak ediyorsun, sana şunları söyleyeyim. Doğru değil aslında. E, ama federasyondan falan filan o konuda <laughs> hiçbir şey gelmedi bana.
Teşekkür ederiz Kerem'e.
Var mı?
Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun.